Evet takipcanlar. Ee, aga rüzgar var. Rüzgar sesinden etkilenin istemiyorum. Umarım duyuyorsunuzdur beni. Şimdi gördüğünüz gibi bakın, daha önceki videoda da bahsettiğim gibi kanal şu an doldu. Ee, ya o kadar çok soru alıyoruz ki. Yor-, yorumlardan olsun soran bir kişi. Şey yapmayın yani. Soran bir takipçim var. Buraya zaten sırf bugün onun için geldim. Normalde benim işlerim çok yoğun arkadaşlar. Tek benim işim zaten YouTuber'lık değil. Ben işte buradaki eğlenceyi kendi çapımda, canım sıkılıyordu. İsteyen kanal aç diyen de iki üç arkadaşım vardı. Değer verdiğim Bayram abi, Mustafa, Muti, nam değer. Açtık. Şimdi de bir arkadaş geldi. Soru sordu bayağı. Dedim sana söz video çekeceğim. Şimdi bakın kanal dolu abi. Kanal dolu. Şu an tehlikeli mod. Kanal tehlikeli mod ve ben yüzme bilmem. Santrifüj nasıl çalışıyor? Run videosu. Bakın su buraya da gelmiş. O zaman telefonu dikkatli tutalım. Gördüğünüz gibi santrifüjümüz traktörden tahriğini alıyor. Tamam mı? O hortum burada. Şimdi bu santrifüjün çalışması için çalışmadan önce santrifüjden şu hortumu suyla dolduruyorsunuz. O hortumun ucundaki o demiri görebiliyor musunuz? Bilmiyorum ama görüyorsunuz bak, şu odakladığım demir. O demirin ucu kapalı. Yani doldurduğunuz su kanala gitmiyor. Onu suyla dolduruyorsunuz santrifüjün ağzına kadar. Bilen arkadaşlar ne anlatıyor demesin, bilmeyen çok. Daha sonra e, çünkü hava yapar. Anlatabildim mi? Sonra traktörden ilk startı veriyorsunuz. E, suyu çekmeye başlıyor. O santrifüj saatte yüz elli iki yüz ton basıyor. Hani boru değil. İyi bir su var. E, traktörün devri aşağı yukarı bin üç yüz, bin üç yüz ne lan? bin beş yüz, bin dört yüz, bin beş yüz devirlerde olur. Şu an bakın bura boş, bura dolu. Abi kanal her zaman için beni korkutmuştur ya. Gerçekten her zaman korkutur. Yani hiç sevmem. Bu traktör Deutz Fahr Agrofarm dört yüz on. Bu şu anda arpa suluyor. Güzel ya. Bayağı iyi su basar yani. yüz elli iki yüz ton su basıyor saatte. Şöyle size şurayı göstermek istiyorum. Kanalımızın derinliği çok yok ama abi ben yüzme bilmiyorum ve hayatım boyunca da hiç girmedim. Bak gördüğün gibi adam burada kovalarla doldurmuş suyu.
Tabi bu suyun saati var, tamam mı? Ee, suyun burada saatine para ödüyorsunuz. O da elli beş altmış lira civarı bir rakam. Ee, e, traktörde yakıyor bir on beş yirmi lira. yetmiş beş liraya mal oluyor. Şöyle. Bakın buralar su. Komple. Bayağı uzağa işte şu an bu traktörle uzağa, uzağa gidiyor bayağı. İsterseniz ucunu bulalım. Ne dersiniz? Hadi bulalım. Bak. Çalış babam çalış. Yak mazotu yak. Lan buralar da ıslak da. Neyse şöyle bir gezelim istedim. Tamam. Bakın borulardan geliyor su böyle. Aslında niye böyle hava yapık ki? Onu anlayamadım. Ya bak şimdi bir de geri yürüyeceğim ya. Geri yürümeye uğraşacağım ha. Neyse ya. Takipçim için değer. Lan üç yüz bin abonem de olsun. Ya şimdi nasıl yapayım oğlum üç yüz bin abone de? Her abonenin dediğini yapmaya kalk. Başa bela. Şimdi takipçimiz şunu sormuş. O pompadan diyor su çekilir mi kuyudan? Baba çekilmez. yüz metreden çekemezsin. yüz metre için dalgıç pompa lazım. Bu borular altı inç. Bu borular bayağı zor abi bunlar falan kaldırmak. Bu elektrik panosu. Bunu hangi ara koymuşlar lan buraya? İlk defa gördüm ha. <laughs> Şu an arpa suluyoruz. Burada bayağı arpa var arkadaşlar. İnşallah bir iki bin ton, iki ton pardon dönümde iki bin ton ne anasını satayım. iki bin ton ne? Ya normalde var ya ben buralarda falan hiç gezmem lan. Samimi söylüyorum size, belki bak yirmi üç yaşındayım. on beş yıldır şu toprağa şuraya adım atmamışımdır. Bayağı güzel. Evet. Yoruldum lan. Oğlum köpek möpek gelmez. Köpek möpek gelirse o takipçiye iyi söverim yani. Evet. Gördüğünüz gibi ucu da burada açık. Bu tarla komple buradan sulanıyor. Bu vahşi sulama bu oluyor. Merak edenler için. Videonun başlığı mesela. Santrifüjle sulama nasıl yapılır? Vahşi sulama nedir? Vahşi sulama budur arkadaşlar. Suyun bu şekilde hunharca kullanılmasıdır. Ama bu çiftçi ne yapsın şimdi? Anladın mı? Bunu ne yapabilir ki bu adam? Elde olan imkanlar bu yönde. Anladın mı? Bu adam da ister yani burada bu şekilde bu, bu sulama bir de zor zor.
Ha biz bizim yaptığımız sulama kültür sulaması da deniyor. Düzgün olması gereken sulama da diyoruz. Damlama sulama. Şu anda çiftçilikteki en yüksek su tasarrufunun olduğu sulama. İşte santrifüj sulaması bu şekilde yapılıyor. Yani bunun ucuna şey takarsan, yağmurlama takarsan, yağmurlayıcı sulama sistemi takarsan yağmurlama çalışır. Böyle salma su da zaten genelde salla, salma su için kullanıyorlar. Şimdi onun ucuna filtre takmaya kalkıp bu kanalın suyunu filtre etmeye kalkarsanız arkadaşlar filtre patlar. Ya da sizin ana yarım saatte bir o filtreyi temizletmeniz lazım. Bu yüzden yeraltı suyu kullanıyoruz yani. Bu su çok pis. Şimdi bu adam niye kapaklarını oraya koymuş o traktör? Salaklığından mı? Değil bak. Burada suyu to- toparlayamaz. Ama orada kapağı indiriveriyor hemen. Koyuyor. Şimdi kaçak var. Kaçaklar niye bu kadar var bilmiyorum. Büyük, ya bakın bu kaçaklar şeyden dolayı da lastikleri eskiyor veya kum falan katmışlardır takarken. Ondan oluyor. Öyle. Bayağı güzel oldu ya video, ne dersiniz? Şimdi önceki vlogda da bundan bahsettim zaten, ikisini aynı gün çekiyorum. Ee, ama aynı videoya koymak hem zaten başlık paragraf gibi başlık olur. Ha, bu arada bakın karıncalar, canlar, ne örürsünüz siz? Bici bici bici. Dikkat edelim de bunların şeyine basmayak bak. Ağı var, görüyorsunuz değil mi? Buradan transport ağı var bunların. Şimdi gideceğim artık. Şimdi de mısır nasıl gübrelenir videosu çekilecek. Burada da var. Mısır nasıl gübrelenir videosu çekeceğim. Onu da çekeceğim arkadaş, onu da sordu. Ee... <coughs> Hadi gidelim. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar ama abone olun baba. Abone olmuyorsunuz. Bu şekilde. Burada da kanalın suyu böyle tahrik alıyor. Bu da kiraz bizim. Ya arkadaşlar canınız çekmesin. Neyse ya, aynen yemem abi, ben videoda yemem.
Şimdi ne yalan, şimdi şöyle bir şey var. Vallahi benim canım çekiyor abi. Videoda falan bir yemek yediğinde canım çekiyor abi. Adam milletin önünde yemek yiyor. Yenir mi lan? Oğlum nerede kaldı bizim şeyimiz? Örfümüz, adenemiz. Allah Allah. Ben bence yanlış arkadaşlar. Bilmiyorum sizce nasıl? Ha, videonun konsepti A S M R, A S R, A S M R, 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 R S M S miydi? A S R M S miydi? Her ne boksa. <laughs> Hani öyle bir konseptin olur. O zaman gidecek. Tamam, o yemek yeme konsepti zaten. Tıklama ama sen videonun içinde de yemek yeme ya. Anam hayvan gibi yiyorlar bir de. Kibarlıktan da bir haberler. O yüzden gerek yok. Bakın damlama sulama çalıştı buraya da. Mısırlar kendine gelir yavaştan. Öyle. Umarım anlatabilmişimdir santrifüjün nasıl çalıştığını, nasıl kullanıldığını, hangi amaçlarla kullanılacağını, işte hangi amaçlarla kullanılır. Kanaldan veya sığ yerlerden su çekmek için traktörden, traktörden aldığı tahrikle kullanılır. Fakat kullanışlı bir alet değil. Tabii mesela benim bu konuştuğum arkadaş, arkadaşlardan aldığım bilgiye göre onlar çok ucuza suluyormuş. Hadi öyle olsa neyse ama bizde böyle değil abi. Buranın saati altmış lira. Anladın mı? Bunu filtreye koyacaksın. Traktörün yaktığı mazot var. O yüzden, o yüzden biz kuyu tercih ediyoruz yani. Allah'a şükür. Kuyularımızın da her şeyin ruhsatı vesairesi var arkadaşlar. Onların hepsi resmiyette var yani. Hani aşağı hemen yorum olarak atlamayın. Bizim bütün işlerimiz resmi, resmidir. Resmi olmayan hiçbir işimiz yok. Hatta bir anımı anlatayım. Bir anımızı da anlatalım kapanırken. Bir gün geldiler abi, elektriği kesiyorlar. Tamam mı? Babam dedi, ulan oğlum dedi, bizde yanlış olmaz. Sen bu elektriği nasıl kesiyorsun ama sulama da böyle sıkışmış. Her şey sıkışmış falan. Dedi nasıl kesersin sen bu suyu vesaire. Dayı dedi ödememişsiniz elektrik faturasını. Elektrik faturası da yirmi beş otuz bin lira falan. Aylık gelen rakam. Ondan sonra ya olur mu böyle şey vesaire vesaire. Konuş konuş. Adam kesti gitti. Siz de tamam ödeyin. Ben de ikinin geçerken söz açacağım. Lan neyse. Faturayı da bizim enişte ödeyecekti. Sen faturayı ödemeyi unut. Tamam mı? Tabi ortalık bir karıştı. Yok ya karışmadı da. Yani şey olduk, uğraştık, durduk. Öyle yani. En büyük şeyimiz bu.